ULAQ bugün ilk atışını gerçekleştirdi. Roketsan üretim bir cirit füzesi attı. Uzun süredir de aslında beklenilen bir atıştı. Nasıl değerlendirirsiniz?
Teşekkür ederiz. Öncelikle hoş geldiniz. Bunu paylaştığınız için biz de ayrıca şükranlarımızı sunuyoruz. Evet, uzun süredir biz de bekliyorduk. Uzun süredir hazırdık. Bu tabii bekleyişin de bir sebebi vardı. Özellikle Deniz Kurdu 2021 tatbikatı için de bu atışa yer verilmiş olması bizim için ayrıca gurur verici oldu. Malumunuz 2021 yılında icra edilen Deniz Kurdu tatbikatı Türk Deniz Kuvvetleri tarihinde, Türkiye Cumhuriyeti tarihinde icra edilen en büyük deniz tatbikatı olma özelliğine de sahip. Dolayısıyla burada bu tatbikata insansız bir deniz aracıyla Türkiye'de bir ilk, sınıfında değerlendirdiğimizde dünyada da bir ilk olan insansız deniz aracıyla katılmak, 2 gün süreyle katılmak, 2 gün süreyle iki başarılı atış gerçekleştirmek bizim için, ülkemiz için muazzam bir şey, muazzam bir faaliyet, çok gurur verici.
Tabii ULAQ denilince bir akla tekne formatında bir platform geliyor. Bir de sahil kontrol istasyonu SAKİ geliyor. Orada da Meteksan Savunma görev aldı ve az önce Saki'nin performansında da canlı olarak şahit olduk. Cirit'in iki adet Cirit füzesinin tam isabetle vurmasıyla. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz Selçuk Bey?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Şimdi ULAQ aslında platformun adı değil, sistemin adı. ULAQ'ın bu versiyonu silahlı insansız deniz aracı ve sahil kontrol istasyonundan oluşuyor. Sahil kontrol istasyonu derken illa sahilden kontrol edilecek değil. Aslında sistem bir gemiden, bir ana gemiden, sahilden, başka bir komuta merkezinden kontrol edilebilir. Mühim olan onun içerisindeki konsollar ve oradaki yazılımlar, oradan yapılan kontrol işlemleri. Onun dışında da ULAQ'ın üzerindeki tabii bütün elektronik görev sistemleri ve otonomiyi sağlayan sistemler de SAKİ ile koordineli bir şekilde çalışıyor. Meteksan Savunma, Ares birlikte geliştirdiğimiz Meteksan Savunma'nın uzmanlığına düşen kısımlar. Şimdi bunu SAKİ'deki yapı aslında uzaktan kontrol, hani uzaktan pilotaj, uzaktan kontrolün bütün fonksiyonlarını alabiliyorsunuz SAKİ'de. Bunun düşük gecikmeli, gerçek zamanlı olması ve haberleşme güvenliği içerisinde kriptolu haberleşmeli olması çok değerli bir konu. Kimsenin SİDA'yı ele geçirememesi adına. SAKİ tarafındaki uygulamalar uzaktan pilotajın dışında aynı zamanda görev planlamayı yapmanızı sağlıyor. Görev planlama demek bir yerde işte bir ara noktalar, waypointler ya da bir zon tanımlıyorsunuz ve sistem onun içerisinde kendi otonom hareket ediyor, otonom seyir yapıyor. O otonom seyir yaparken tam anlamıyla yapay zeka ve kendi algoritmalarıyla etrafı sensörleriyle tanıyarak, işte engellerden kaçınarak falan seyir yapıyor.
Diğer taraftan SAKİ'de bununla ilgili konsollar olduğu gibi yanında da görev sisteminin, yükün, operatörün konsolu var. Orada da şu an üzerinde Cirit ve Lumtas füzelerini atan bir launcher var. O launcher'in koordinasyonu, kontrolü de o operatör tarafından yapılıyor. Dolayısıyla işin yönetimi aslında ULAQ hem araç, deniz aracı hem de onun kontrol merkezinden oluşan bir bütün. Bu da aslında daha büyük bir ağın bir parçası olma yolunda gelişiyor. Bütün çalışmalarımız ona göre yapılıyor. Hesap tabii tüm taktik deniz resmini oluşturabilmek ve denizleri aslında bir sürü ULAQ konfigürasyonuyla yönetebilmek diyeyim. Yani hakimiyetinizi tutabilmek.
ULAQ'ın bir aile ismini temsil ettiğini söylediniz. Evet. Doğru. Şu anki silahlı insansız deniz aracı konfigürasyonunda. Tabii ULAQ'ın DSH ve elektronik harp olsun, güdümlü gemi savar mühimmatı atan konfigürasyon olsun. Bunların geliştirileceği daha önce duyurulmuştu. Anladığım kadarıyla biraz DSH versiyonunda daha önde gidiyor. Yeni konfigürasyonları ile ilgili neler söylemek istersiniz?
Ben cevaplayayım bir miktar.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Şimdi şu anki konfigürasyonu ben hep söylemeye çalışıyorum şeylerin arasında. Deniz güvenliği ki bunun içerisinde silahlı eskort, onun dışında asimetrik tehditlere karşı mücadele, kritik tesislerin, enerji tesislerinin ya da limanların korunması gibi çok kavram var aslında. Bir bütün olarak bu deniz güvenliği içerisinde yer alıyor. Onun dışında su üstü harbi fonksiyonları gerçekleştirebiliyor. Diyelim ki hücum botlara karşı bile önden bu sistemi bir unsur olarak kullanabilirsiniz. Esas ana unsurlarınızı arkada tehlikeye atmadan. Bu konsepte uygun silahlı insansız deniz aracı olan SİDA'yı bugün tanıttık ve bir kara hedefine atışını gösterdik. Onun dışında bu yapı aslında modüler, ölçeklenebilir bir yapı. Bu şu demek, işin içerisindeki bütün komuta kontrol, haberleşme, navigasyon ve yapay zeka çatısı aslında her türlü platforma genişletilebilecek şekilde hazırlanıyor. Bunun da çok önemli bir noktasına, aşamasına geldik ve bugün de testlerini dün bugün gerçekleştirdik. Yarınlardaki versiyonları ki bunların ilk çalışmaya başladığımız, tasarımını yaptığımız ve üretimine de geçmekte olduğumuz versiyonu Denizaltı Savunma Harbi versiyonu. Bu da askeri konseptlerde çok geçerli, insansız deniz araçlarına çok uygun bir konsept. Bunu da bu çatıya, dediğim elektronik ve otonomi çatısının üstüne bina ederek gerekirse değişik tekne boylarında bu yapıları hazırlama yolunda gidiyoruz. DSH, Denizaltı Savunma Harbi'nin ötesinde konfigürasyonları da tasarımlarını yapıyoruz. Bunların hepsi tabii kullanıcınızla onun talepleri doğrultusunda şekillendirmeniz gereken platformlar, platform tipleri. Aday diğer platformlarda çalışıyoruz.
Son sorum, tabii ULAQ Türkiye'de ilk olma özelliğine sahip bir silahlı insansız deniz aracı olaraktan. Şu an için gözüküyor ki DSH da o şekilde olacak. Ancak bu sadece Türkiye için gerekli bir şey değil. Türkiye için geçerli olan bir şey değil. Aynı zamanda dünyada da gerçekten insansız deniz aracı, hatta silahlı insansız deniz aracı alanında önde giden bir ülkeyiz. Bu durumu ve ihracata yansımalarını nasıl değerlendiriyorsunuz? Bunu Utku Bey'den alalım.
Tabii bu atış öncesinde biz bu ilgiyi fazlasıyla görmeye başladık dünyada. İlk lansmandan itibaren başladık. Tabii hep merak, biz de aslında bunu niyetimiz buydu, isteğimiz buydu. O konseptin kendini ispat etmesiydi. Tabii konseptin kendini ispatı belki 5 dakika süren bir atışla gerçekleşti ama tabii arkasında 3 yıllık bir emek var. Dün icra ettiğimiz telemetri atışından sonra dahi telefonlarımız çalmaya başladı. Kaldı ki burada bir takım misafirler de ağırladık bu kapsamda. Bunun da arkası fazlasıyla gelecek gibi duruyor. Tabii Selçuk Bey'in burada vurguladığı önemli bir nokta var. Son kullanıcı odaklılık aslında burada çok önemli. Çünkü insansız deniz araçları konsepti çok yeni dünyada. Dolayısıyla son kullanıcılar da bu doktrini nasıl oluşturacakları konusunda henüz bir net bir karar birliği oluşmuş değil. Örnek NATO'da dahi böyle bir karar birliği oluşmuş değil. Her ülke birbirinden bağımsız kararlar alıyor. Dolayısıyla biz de burada çok esnek olmalıyız. Esnek olmak için ne yapmamız lazım? Çok farklı konseptler çalışmamız lazım. Biz o yüzden konuşmamda da belirttim. Onlarca tasarımlar arasından bir adet prototipin atışını izleyeceğiz bugün diye. Bu yüzden çok geniş tutuyoruz yelpazemizi, ürün yelpazemizi ve her gün, inanın her gün bilfiil yeni tasarımlar üzerinde kafa yoruyoruz. Evet, DSH şu anda ön plana çıkmış durumda. Çünkü bizim kendi kullanıcımızın ihtiyaçları söz konusu. Şu an ihracatta çok sıcak yürüyen bir ülkeyle ihtiyacın DSH olduğu ortada, masada. Dolayısıyla bu tabii prototipten sonra DSH konseptinin daha doygun, daha olgun bir tasarım olduğunu çok açık söyleyebiliriz. Burada tabii yüzen platformun tasarımı, atacağı, saklayacağı veya taşıyacağı faydalı yükün belirlenmesi konuları, özellikle Meteksan Savunma'nın uzmanlık alanına giren su altı kabiliyetleri genel olarak söyleyeyim. Burada çok önemli ve çok çok da yoğun bir şu anda faaliyet sürüyor. Hem Meteksan'da hem Ares'te. Ama burada da yine Selçuk Bey'in vurguladığı gibi sona çok yakınız. Yani üretime başlamaya, sondan kastımız o. Üretime başlamaya çok yakınız. Ama artık biliyoruz ki biz üretime başladığımız zaman Yine bir faaliyet yapacağız. Umarım artık bundan sonra daha alışılagelmiş olacak. Bizler de aynı heyecanı tabii taşıyacağız ama artık çok daha az stresli, daha gururlu, değil mi?
Evet. Evet, evet.
Faaliyetler icra edeceğiz hep beraber. Teşekkürler.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı efendim?
Bir kere çok güzel destekler aldık. Yani manevi destekler, teşvik anlamında sizi teşvik ediyor. Fikri destekler, Deniz Kuvvetlerimiz, Savunma Sanayi Başkanlığımız gerçekten çok, herkes çok ilgileniyor. Biz de bu ilgiyi bir sorumluluk olarak hissediyoruz. Daha da teşvik oluyoruz. İnşallah bu heyecanla daha yepyeni çalışmalarla karşınıza çıkacağız.
Bismillah, atış serbest. Lazer off. Emniyet. Hedef başarıyla vuruldu.